Artık abone olup like atabilir misiniz? Çünkü abonem fazla olmuyor. 153 olmuş. Düşmüş. Abone olun. 3 saniye içince abone olup like atın. 3, 2, 1, 0. Hepsini yaptıysan şimdi göstereceğim. Havalı yazı tipleri aslında bir uygulamadan yapılıyor. Çok basit. Uygulama adı Letter Font. Letter Font. Uygulamaya giriyorsunuz. Ben çoktan girmiştim aslında ama ayarları siz yapabilirsiniz. Yine bana gel. Sabah bulalım. Gecem o da karamel. Uhu. Tadına doyamam ki ben. Şimdi belli. Uygulamaya girdiğinizde böyle şuradan istediğiniz yazı tipleri seçiyorsunuz. Ücretli falan. Bu kadar falan var az ama yine de size göster. Şimdi herhangi bir yazı tipi, ben bunu seçtim. Şimdi burada Nisa yaz. Herhangi bir yazı yazınca şöyle yapıyorsunuz ve yapıştırıp bir dakika. Kopyalayı veya yapıştır, ben kopyala derim. Kopyalaya bastınız. Sonra da istediğiniz gibi panoya girip oradan yapabilirsiniz. Panoya da şöyle gireceksiniz. Pardon. Şuraya pano. Böyle. Bye.